Zerrin'in karnındaki çocuk senin çocuğun Kaya.
Oldu. Hiçbir baskı ve etki altında kalmadan kendi hür iradenizle Kaya Albora'yı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Yiyeceksin.
Cevabını Alya'dan alacaksın. Alya'ya soracaksın. Boran, adam akıllı davranmayı öğreneceksin. Bizim yolumuz çetin, hatta bazılarına göre bizim yolumuz çok yanlış.
Sen Boran Albora'nın karısısın.
Boran ulan bu.
Uzak Şehir'de kırk birinci bölüm fırtına gibi geliyor. Duyduğumuza göre Boran'ın eve baskın gibi girdiği sahne sadece başlangıç, asıl olaylar sonrasında kopuyor. Alya'nın bir kararından dolayı iki tarafta çılgına dönüyor. Cihan'ın bölüm sonunda attığı adım, izleyiciyi ikiye bölecek türden. Zerrin cephesinde ise beklenmedik bir yüzleşme yaşanıyor. Hatta kulislerde bu sahnenin dizinin yönünü değiştireceği konuşuluyor.